Selam arkadaşlar. Bugün sizlere tereyağı yapımını en baştan anlatmak istiyorum. Tereyağı yapımı için güzel yağlı bir süt lazım. Benim sütüm manda sütü. O yüzden gayet yağlı bir süt. Sütümüzü buzdolabında 1-2 gün bekletiyoruz. Şöyle yaklaştırayım daha rahat görmeniz için. Evet, görüyorsunuz. Böyle. Bu kaymak. Yani yağını topladım yüzüne. Kepçe yardımıyla alabildiğim kadarını aldım. Kalan sütümüzün yağlı olmasında hiçbir zarar yok. Çünkü bu bölüm peynir olacak. Bunları sırasıyla size paylaşacağım. Bugün kaymak yapımını paylaştık. Bundan sonraki videomuzda tereyağı, sonrasında da peynir yapımını göreceksiniz. Şimdi sütümüzü pişireceğiz şimdi. Evet, sütümüz kaynayacak neredeyse. Taşırmayalım inşallah. Evet, sütüm kaynadı. Siz isterseniz süt kaymağı olarak da tüketebilirsiniz. Ben yoğurt kaymağı yapıyorum tereyağı için. Neredeyse bir 5 dakikadan fazladır kaynıyor. Şimdi altını söndüreceğim. Kapağını kapatacağım. Kaymağımız mayalanacak kıvama geldi. Şimdi başka bir tencereye alıp yoğurt mayalayacağım. İlk defa yoğurt mayalayacaklar için şöyle söyleyeyim. Serçe parmağımızı süte batırıyoruz. Eğer ki parmağınız sütün içindeyken 10 saniye dayanabiliyorsa mayalamaya hazır demektir. Yoğurt mayamızı direkt tencereye boşaltmıyoruz. Önce maya tabağına birazcık kaşıkla süt alıp karıştırıyoruz. Sonrasında tencereye boşaltıyoruz. Tenceremizde de bir güzel karıştırdıktan sonra üzerini kapatacağız şimdi. Eğer ki dereceniz varsa dereceyi süte batırıp 40 dereceyi görünce yoğurdunuzu mayalayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım yoğurdumuza. Daha doğrusu kaymağımıza. Kaymağımız tereyağı yapımı için hazır. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.